Ekranların sevilen dizisi Masumlar Apartmanı'nda, Neriman karakterine hayat veren Gizem Katmer, sosyal medya paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Dizide oldukça silik bir karaktere hayat veren Gizem Katmer, Instagram paylaşımlarıyla beğeni topluyor. Dizide, ailesi ve özgürlüğü arasında sıkışıp kalmış, genç bir kız olan Neriman karakteri ile izleyici karşısına çıkıyor. Masumlar Apartmanı'nın Neriman'ı Gizem Katmer'in, Instagram paylaşımları gündeme geldi. Güzel oyuncunun hayranları, sosyal medya hesabını yakın markaja aldı. Gizem Katmer'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlara, hayranları tarafından beğeni yağıyor. Gizem Katmer, geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda, Masumlar Apartmanı dizisinde, en zorlandığı sahnenin, küvet sahnesi olduğunu söylemiş, "Zorlandığım sahneler bana daha fazla keyif veriyor" sözleriyle anlatmıştı. İşte Gizem Katmer'in, dikkat çeken Instagram paylaşımları.